Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Muhammed'le Mustafa ile nasıl buluştuğumu anlatacağım.
Ramazan abi.
O da benim kardeşim.
Tabi Osman Bey. Benim adım Muhammed.
<laughs>
Benim adım Mustafa. Ne diyorsunuz?
Evet, geçen videoda vardık.
Neyse arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar biz şöyle buluştuk. Şimdi düğün vardı.
Buluşmamızı mı anlatacağım?
Evet.
Tamam ama önce
Like atmayı unutmayın.
like kaç like olursa şey çekeriz. Buluşma e, bulu, buluştuğumuzun hikayesini yapalım mı?
Evet, şimdi onu yapıyoruz.
Ama like gelir öyle değil. Yani gerçek hayatta yapacağız yani.
Evet.
Yani şey ya, düğün gibi bir yer olacak. Senle ben böyle buluşmalı.
Tamam.
Öyle ha.
Canla, canlandırmalı yani.
Anlatmama, anlatma. Heh.
Tamam, on beş like gelirse yapalım.
Evet olur.
on beş değil, yirmi olsun bu sefer ya.
Tamam. Diğer sefer ondu. Bu sefer de bir on beş, on beş, on beş.
Biraz sallama. Biraz çarmıha sallama.
Ya yirmi like atarlar mı tam emin değilim.
Ö- önümüzdeki masa devrilir.
Daha bugünkü videoya on like gelmedi çünkü on beş olsun.
Aynen arkadaşlar ya. Arkadaşlar siz videolarımızı niye beğenmiyorsunuz ya? Biz bunca emek verip yapıyoruz.
Biraz sallama sallama.
Evet arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar şimdi anlatıyoruz.
Anladım.
on beş like gelirse canlandırmalı yapacağız.
on beş değil, yirmi yirmi.
yirmi olmaz. yirmi atmazlar.
Ne ya?
E ya yirmi yirmi. Atarlar atarlar.
İyi o zaman ben size güveniyorum.
Beğeni alsanız ölür müsünüz?
Arkadaşlarım size güveniyor. yirmi like atın. Hadi arkadaşlar canlandırmalı yapacağız. Şimdi arkadaşlar biz ben e, bir düğün vardı. Orada geziniyordum. İşte ondan sonra karşıma Muhammed çıktı. Ben küçüktüm tabii o zaman.
Ben ben yedi ben sekiz yaşındaydım hatırlıyorum ben.
beş altı yaşındaydım. He, sen sekiz yaşındaysan ben yedi yaşında oluyorum.
Aha. Benim bir tane dayımın oğlu var. Fırıncı dayım var benim bir tane. Onun oğlu vardı. Onun düğününde karşılaştık. Değil mi?
Evet. Sonra ben ona dedim ki sen kimsin? Ben Muhammed. Sonra tanıştık öyle.
Dedi ki ben dedi ki sen kimsin? Ben de bir anda sandım ki beni vuracak. Dedim ben ana ayvayı yedik dedim. Kaçın dedim. Dayak yiyeceğiz dedim. Arkamı döndüm sonra dedi ki yok bir şey yapmayacağım dedi.
Sonra işte tanıştık. Sonra da Mustafa ile tanıştık.
Evet. Mustafa ile Miraç'ı ben tanıştırdım tabii yine.
Ondan sonra da ondan sonra da arkadaş olduk öyle arkadaşlar.
Evet.
Böyle.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi like'ı unutmayın ki canlandıralım.
Evet.
Biraz komik olmasını isterseniz.
Belki canlı yayında canlandırmalı yaparız. Canlı yayın açarız.
Evet arkadaşlar.
yirmi like atarsanız
Bu
Hı, aynen.
yirmi.
arada Miraç'ın tavuğunu gören var mı? Miraç hiç gösterdi mi size?
Aynen arkadaşlar, Miraç'ın tavuğu.
Yok ya, daha göstermedim hiç tavukları. Bu arada burası bizim evin şeyi.
Hamağın yanı. Yani salıncak. Burada salıncak var.
Aynen aynen aynen.
Bunlar üstünde oturuyor.
Köy, köy havası.
Ben de şöyle bir sandalyede oturuyorum.
Çok güzel. Bak şurada da bir tane tavuk var.
Aynen.
Miraç'ın şeyi var orada, kuzu, koyunu. Çok tatlı.
Koyunu var.
Evet, adı Prenses.
Evet.
Beni hep takip ediyor. Beni çok seviyor.
Evet arkadaşlar, tamam, bu videonun da sonuna geldik.
Onu isteyen e, mesela e, videoyu takip etmeyi unutmayın.
Takip değil, abone.
Abone olmayı unutmayın.
üç bildirim. üç. üç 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 bildirim.
Evet arkadaşlar.
Abone olun ve şey abone olanları hemen giriyoruz, abone oluyoruz.
Like. Evet.
Biz de e, siz, siz biraz abone olun.
Arkadaşlar bu arada bu arada şey, abone olanlara ad okuma videosu yapacağım yakında.
Hı hı.
Arkadaş, abi.
Bol bol yorum yapıp abone olun. Adlarınız videoda çıksın.
Abi.
Ee, canlandırmalı için de yirmi like atın.
Abi.
Hoşça kalın.
yirmi on beş fark etmez.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Az olmasın da arkadaşlar. Bu arada siz Miraç'ı takip et, a- abone olduğunuzda biz, bize geliyor mesaj.
Abi. Abi. Abi.
Biz de giriyoruz Miraç'ın hesabından.
Abi. Ben de. Ha. Ha.
Abi.
Ha.
Sizi takip ediyoruz.
Ama hesabınız varsa.
Abone. Durmadan Kwai'den
Hesabınız yoksa e, yorum attıysanız yorumunuzu beğeniyoruz.
durmadan Kwai'den e, diyorum takip edin, takip edin.
Kıvayınız yoksa indirin.
Evet.
İndirmek isterseniz çok iyi bir uygulama arkadaşlar. Hesap falan var. Girerseniz benim adım Muhammed Aydın. Hepsi büyük harfle.
Muhammed Aydın arkadaşlar. Muhammed Aydın.
<laughs> Aydın. Aydın. Aydın değil. Aydın.
Benimki Mustafa Aydın.
Hı hı.
Mustafa Aydın.
Mustafa Aydın. Aydın. Aldı.
Evet arkadaşlar, böyle e, bizleri takip etmeyi unutmayın. E, sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.